Yani duyumlarla değil, gerçeği yazın dediler. Acaba Beşiktaş'ın önümüzdeki sezon için transfer bütçesi ne olacak? Bu bütçenin esneme payı nedir? Elinizdeki mevcut oyunculardan kaçını
Hakem tokatlandı. Takım sahadan çekildi. Taraftarlar sahaya indi. VAR kayıtları açıklandı. Hem de dramatik bir şekilde. Bakın bunlara tepkisiz kalamazsınız. Böyle bir şey yok. Beşiktaş kendi asil duruşu çerçevesinde her türlü hakkını aramaya devam edecek. Doğruları söylemeye devam edecek. Biz doğruları söylemek zorundayız. Kapalı kapılar ardından konuşmayacağız. Toplantılarda açık fikirlerimizi söylüyoruz. İyi niyetli olmak, iyi yönetici olmakla iyi yönetmek aynı şey değildir. Türk futbolu şu anda sıkıntılı bir dönemden geçiyor. Bu sıkıntılı dönemin analizini çok iyi yapmak lazım. Yani inanılmaz olaylar yaşanıyor. Ve çok dikkat etmek lazım. Bakın sosyolojik olarak da çok dikkat etmek lazım. Kulüp yöneticilerinin kullandığı tüm cümlelere, yaptıkları konuşmalara hassasiyet göstermesi lazım. Ve sadece bir galibiyet uğruna birbirlerini kırmaktan vazgeçmeleri lazım. Ama sahada adaleti eğer gösteremiyorsanız ve bunun bariz sonuçları kamuoyuna sızan VAR görüntüleri ve tartışmalarıyla ortaya çıkıyorsa çok vahim bir durum vardır. Bakın, çok vahim bir durum vardır. Gerektiğinde yabancı hakem konusuna Türkiye'nin çok sıcak bakması lazım. VAR kayıtlarının anında gösterilmesine büyük cesaret içerisinde girişmeleri lazım. Türkiye'deki en temel sorun şeffaflıktır. Şeffaf olmak zorundadırlar. Yani ne zamanki hakem VAR kayıtlarına baktığında televizyon ekranında, yani büyük ekranda, stadyumdaki büyük ekranda o görüntüler gösterilir. Türkiye bir adım daha ileri gider bu konuda. Bunun yolu budur. Bizim görüşlerimiz çok nettir, açıktır. Biz yine aynı şekilde sporcumuzla ilgili tepki gösterdik. Semih meselesi. Semih Beşiktaş'ın kırmızı çizgisidir ve bir Türk evladı olarak herkesin sahip çıkması lazım. Türkiye'de böyle sürekli oyuncu çıkaran bir ülke değiliz. Yani biz burada da ısrarımız sadece oyuncumuz takıma girsin şeklinde değil.
Yetişen bir Türk evladının haklarının korunması. Altyapıdaki Beşiktaş devrimini önümüzdeki günlerde daha da fazla hissetmeye başlayacaksınız. Yönetim kurulu olarak göreve geldiğimizde iki tane hedefimiz vardı. Matematikten anlayan bir yönetim kurulumuz var. Yani bankacılar çok burada biliyorsunuz. Biz hedefimizi lig üçüncülüğü ve kupa üzerine kurduk. Bu hedefimiz şu anda devam ediyor. Bunun dışında tartışacak bir şeyimiz yok şu anda. Yani biz hedefimize kilitlenmiş durumdayız. Bu hedefler çerçevesinde Beşiktaş yoluna devam edecek. O hedeflere ulaşmak şu anda bizim önceliğimiz. Yani onun dışında bir yorum yapmıyoruz. Hasan Bey, çok uzun yıllardan beri aynı ortamlarda bulunduk. Olimpiyat mücadelesinde hep yanımızda oldunuz. Buenos Aires'e kadar geldiniz, hiç unutmam. Biz gönüllü olarak bu işe geldik. Bu gönüllü yarışmamıza Beşiktaşlılar büyük bir destek verdiler ve bizi büyük bir farkla ekibimizi seçtiler. Tüzüğümüz gereği eski yönetiminin devir teslim yapması gerekirdi. Yapmadılar. Dolayısıyla devir teslimi biz kendi başımıza işte Cüneyt Bey'le, Kaan Bey'le, Hüseyin Bey'le kulübün içinde çalışarak çözmeye çalıştık. Halen bu devam ediyor, buna inanın. Fakat şunu samimiyetle söyleyebilirim. Ne sıkıntı çekersek çekelim. Çok sıkıntılı bir dönem geçirdik. Özellikle ilk 2-3 ayımız çok sıkıntılı geçti Hasan Bey. Yani bunu kamuoyuyla da paylaşamadık. Çok üzüldük. Divanda geniş bir açıklama yaptık. Divanda yaptığımız açıklamalar da belli çerçevelerde yapabildik. Çünkü devam eden bazı davalar vardı. Ama çok şükür çok yetkin, çok etkili yönetim kurulu üyelerimiz var. Çalışmaları beni bile mahcup ediyor. Samimiyetle söyleyebilirim. Yani Hüseyin Bey olsun, Mete kardeşim olsun, Yalçın Ayaydın şimdi daha yeni geldi. Cüneyt Bey, Işıl Hanım, Onur orada herhalde. Onur, Ekrem, Kadir, Feyyaz Uçar. Burada atladığım kimse var mı? Altın Hanım, Samet Aybaba zaten. Burak da burada mı? Burak Aslan çok çok çalışıyor herkes. Yani hakikaten çok çalışıyor. Sinan Vardar zaten doğal destekçimiz. Çok sıkıntılı bir dönemden geçtik ama öğrenmeye de başladık, onu söyleyeyim size.
Eksiklerimizi biliyoruz, o eksiklerimizi tamamlamaya çalışıyoruz. Şu anda gördüğümüz en önemli, en kritik safha bundan sonra kupaya ulaşmak ve doğru transferi yapmak. Yani biliyorsunuz önümüzdeki sezon UEFA'da birçok kural değişiyor. Yani maç oynama sayınız artıyor, yabancı sayınız düşüyor. Çok ciddi bir transformasyon geçirmeniz gerekiyor. Bizde Samet Hocam 19 oyuncu mu var yabancı şu anda? Bunu 12 ile yeni rehabilite ederek değiştirmeniz gerekiyor. Dolayısıyla büyük bir transformasyon olacak bu dönemde. Ben bunu Kulüpler Birliği toplantısının son toplantısında sorduğunuz sorunun cevabını orada yorum olarak verdim. Kulüpler Birliği 2000 yılında Sayın Cavcav tarafından Anadolu kulüplerini öncülüğünde kurulmuş bir yapı. Daha sonra diğer kulüpler katılıyor ve tüzük olarak hiçbir etkisi yok. Yani hiçbir yaptırım gücü de yok. Dolayısıyla Kulüpler Birliği'nin kendisini tamamen yenilemesi gerekir. Tüzük olarak yenilemesi gerekir ve Futbol Federasyonu organlarında mutlaka görev alması gerekir. Yani hiçbir yaptırım gücü olmayıp sadece konuşan bir birlik Türkiye futbolunda yön değişimine neden olamaz. Dolayısıyla hem Kulüpler Birliği'nin etkisinin artması lazım. Hukuki anlamda, yani spor yasasıyla, Futbol Federasyonu'yla birlikte, seçimleriyle birlikte hem de etkin olması gerekir. Dolayısıyla orada da benim gördüğüm mutlak bir rehabilitasyona ihtiyaç vardır. Mutlak bir tüzük değişikliğine ihtiyaç vardır. Belki anonim şirkete doğru gitmelidir. Yani yayın hakları vesaireler konusunda. Dolayısıyla Türkiye'de öyle bir noktaya geldik ki bu biraz önce saydığım son 3 ayda yaşanan olaylar nedeniyle Türkiye bu açıdan komple bir kabuk değişimine gitmek zorundadır. Başka çaresi yoktur. Yoksa aynı şeyi biz seneye yine yaşarız. Bu meseleye çok dikkatli bakmak lazım. Çünkü tekrar ediyorum, yani son yaşanan olaylar sosyolojik olarak çok baş ağrıtıcı olaylardır. Bunlara dikkat etmek lazım. Çok dikkatli davranmak lazım. Bizlere düşen görev daha itidalli bir şekilde bu çözümlere kavuşmasını sağlayacak bir diyaloglar içerisinde olmaktır. Diğer konuya gelince Onur Göçmez'in başına gelen büyük bir talihsizliktir.
O kulüpteki arkadaşların adres bilmezliğidir. Büyük yanlışıdır. Yanlışlarını fark edip geri çekmişlerdir yapmış oldukları müracaattan. Ama beni en fazla etkileyen şey, Onur Göçmez savcılığa gittiğinde benim arkadaşlarımın ve camiamın onu yalnız bırakmamasıdır. O da Beşiktaş'ta birlik ve beraberliğin en önemli göstergesidir. Sayın Hüseyin Yücel'in bir tweetinden hemen şeye yollanması düşündürücüdür. Çok düşündürücüdür. Gerçi onu bugün affetmişler. Feyyaz Hoca'yı da affetmişler ama benim cezayı affetmemişler. Benim cezam da nasıl alındığını biliyor musunuz? Kulüp açıklamasından dolayı bana ceza veriliyor. Şimdi burada kendinizi savunabileceğiniz bir üst merci bile yok. Yani böyle bir hukuk düzeni olamaz. Dolayısıyla bütün bu olayları tamamen masaya yatırmak lazım. Yani olaylı maçtan sonra daha cezalar açıklanmazken, sevkler açıklanmazken Hüseyin Yücel'i bir tweetinden dolayı acilen sevk edebiliyorlar. Yani çifte standart şu anda uygulanıyor. Burada şeffaflığa dönmek zorundasınız. Burada kurulların bağımsız olması lazım. Başkana bağlı olmaması lazım. Kurullar bağımsız olmadığı müddetçe Türk sporu bu sıkıntıları yaşamaya devam eder. Kendi örgütlerinde istedikleri seçimi yapabilirler. Bir şey yok değil mi? Ha? Kendi örgütlerinde istedikleri seçimi yapabilirler. O konu onları ilgilendirir. Ancak şunu unutmayın. Beşiktaş Kulübü hakemlerin emekli olduktan sonra özür dileyecekleri müessese değildir. Beşiktaş Kulübü çok kıymetli bir müessesedir. Yani çocukların hayalleriyle oynayacaksın. Gece insanları uyutmayacaksın. Emekli olduktan 20 sene sonra da özür dileyeceksin. Yapmayın. Günahtır. Hakikaten yapmayın. Yani artık teknoloji var. Yapılan her şey görünüyor. Bakın basketbol maçlarına anında görüntüler geriye çevrilip karar değiştirilebiliyor. Ben futbolda da birçok teknolojik gelişmenin yaşanacağını düşünüyorum ama biz şu anda olan teknolojiyi bile kullanamıyoruz ve kendi aralarında yine sistem kuruyorlar. Bakın olmaz böyle bir şey. Yani teknolojiyi bile kendimiz kendi yöntemimizle halletmeye başlattık. Yine akıllı teknolojinin hakem atamalarının akıllı teknolojiyi bozduğunu gördük. Yani bu dramatik şeyler bugünün Türkiye'sine yakışmıyor.
Düzeltmeleri lazım. Türkiye'nin son 2 ayda dünyadaki futboldaki görüntüsü endişe vericidir. Bakın, endişe vericidir. Futbol dünyada en fazla izlenen spor dalıdır ve Türkiye'den giden görüntüler Türkiye'yi rencide etmektedir. Herkes sorumlu davranmalıdır. Başta da bu işi yönetenler. Şimdi burada biz Beşiktaş armasının bize verdiği sorumlulukla mücadele etmeye devam edeceğiz. Biz cevabımızı mutlak surette çok iyi olarak vermek zorundayız. Yani sahada çok iyi olmak zorundayız. Beşiktaş'ın hakları yıllardan beri yenmiştir. Artık bunun kitapları yazılır. Yani hakemler de artık kendileri itiraf ediyorlar. Ama ben halen teknolojiden yana inancım var. Yani ben yarın bir gün Türkiye'de stadyumlarda, ekranlarda VAR, hakemin VAR'a gittiği anda ekranda İspanya'da olduğu gibi kayıtların görüneceği inancındayım. Bu değişimi yapmadığı takdirde kimse burada kalamaz. Yani bu değişimi yapmak zorundasınız. Yine aynı şekilde yayıncı kuruluşun da anında o görüntüleri vermesi gerekir. Yani kimse bu konuda hassas davranmamazlık yapamaz. Biz bu çıktığımız yolda olumlu düşüncelerimize devam ediyoruz. Bu bir mücadele. Bu mücadelede hakkımız olmayan hiçbir şey istemeyeceğiz. Bundan emin olabilirsiniz. Yani Beşiktaş halkın takımıdır, haklıdan yanadır. Hep bunu söylemişizdir. Ne sıkıntı çekersek çekelim, ilkelerimizden taviz vermeyeceğiz. Bundan emin olabilirsiniz. Ben özellikle VAR kayıtlarının sızmasından sonra Türkiye'de yeni bir dönem başlayacağını düşünüyorum. Yani VAR kayıtlarıyla ilgili ve VAR yönetimiyle ilgili bundan sonra saklanacak bir şey olmadığı çok ayan beyan ortada. Yani bazı ülkelerde pazartesi günü hemen tüm kayıtlar açıklanıyor biliyorsunuz. Yine çok önemli değişimler var Avrupa'da. Burada Türkiye bu değişimi yapmak zorunda. Yani bu değişimi yapmadığı takdirde Türkiye bu işe devam edemez. Yani ne finansal olarak devam edebilir, ne sosyolojik olarak devam edebilir. Dolayısıyla bütün bu yaşanan olaylar tek tek göz önüne alındığında medyanın da burada şeffaf olması lazım. Yani Beşiktaş medyasına ben burada sesleniyorum. Sizin de bizim kadar bu meselelerde mücadele etmeniz lazım. Aksi takdirde olmaz. Yani sadece Beşiktaş'ın yaptığı hatalarla Beşiktaş'ı eleştirmek değil, Beşiktaş'ın hakkını korurken de o mücadeleye katılmaktır esas olan. Bu işin çözülmesi lazım. Yani bu sene yaşananlar belki son 20 senede yaşananların hepsinin toplamından daha fazladır. Çok dramatik bir senedir bu sene. Bu sene kim şampiyon olursa olsun sıkıntılı şampiyon olacaktır. Bizim üzerimize düşen görev burada Biz Türk futbolu için doğru neyse onu söylemeye devam edeceğiz. Kim ne şekilde tepki görürse görsün, kim ne şekilde algılarsa algılasın, biz doğruları söylemeye devam edeceğiz. Ve Semih olayında yaşadığımız hadisede Beşiktaş camiasının refleksi, sizin kamuoyunu bilgilendirmeniz, bunlar çok kıymetlidir. Yani Feyyaz Hoca'nın çıkıp kendi evladına kol kanat germesi, Onur Göçmez'in, Hüseyin Yücel'in, Mete Vardar'ın, Samet Aybaba'nın ki en önemli abisidir orada, bu şunu gösterdi. Beşiktaş kendi evladını kimseye bırakmaz öyle kolay kolay. Yani orada oynatmamalarıyla Semih'in değeri de düşmez. Ama hakkımızı ararız, açık söyleyeyim. Yani eğer ki bizim evladımıza sezon sonunu görsün deyip iki maç bile oynamayanlar o takımda oynuyorsa biz bunun hesabını sorarız. Hiç dinlemeyiz yani. Çok açık sorarız. Yani Semih Kılıç eğer dünyada istatistikler, rakamlar konuşuluyorsa, buradaki birçok arkadaş bizim antrenörümüzü, oyuncularımızı istatistikler üzerinden eleştiriyorsa o zaman Semih'in hakkını da korusunlar. Yani istatistikten bahsediyorsak oynadığı maç, attığı gol ve asist sayısını yan yana koyduğunuzda onun yüzdesi dünyada bir değerse benim basın mensuplarımın da Semih'i o derece koruması lazım ki ben bugün burada memnuniyetle görüyorum. Biraz önce Zeki Bey'le de konuştum. Semih'i biz Türkiye olarak korumak zorundayız. Sadece Beşiktaş olarak değil. Semih örneklerini de bakın bizde Mustafa geliyor. Daha sabah Samet Hocam'la beraberdik. Yere göğe koyamıyorlar. 16 yaşında. 1.86 boyunda. Yani Beşiktaş'tan neler geliyor inanamazsınız. Sahip çıkmamız lazım. Ve bunların hepsine Samet Hocam kontrat yaptı. Hepsine altyapıdaki bütün U19'daki bütün hedeflediği oyuncuları aldı. Bizim bir kalecimiz geliyor şimdi. Emir. Ya muazzam şeyler oluyor. Beşiktaş'ta bunun üzerine Hüseyin Bey'le de konuştuk. Kaan finansmanını da ayarlıyor. Altyapıda ciddi saha yatırımlarına gidiyoruz. Ben burada Atilla Bey de gelmişken bir güzel bir müjde vereyim. Samet Hoca'nın büyük emekleriyle, Burak Aslan'ın büyük mücadelesiyle. Burak Aslan burada mı şu anda? Ha? Beşiktaş, Ekrem Keçoğlu ve Kadir Kılıç ihaleye girerek Paşa Mandıra'yı geri almıştır ve Beşiktaş Paşa Mandıra'nın bütün haklarına sahiptir şu anda. Yaklaşık 22 dönümdür.
Orada ne yapacağımızı göreceksiniz yakında. TFF tüzüğünün yeniden gözden geçirilmesi lazım. Yani demokratik ve hesap verilebilir bir yönetim seçilmeli. Ve rekabet halinde seçilmeli. Tek adayla falan seçilmemeli. Ondan sonra kurullar seçilmeli, atanmamalı bakın. Atanan kurullar özgür iradesiyle hareket edemezler. O yüzden demokrasi diyorsak demokrasiyi ilk önce orada da göstereceğiz. Demokrasiye inanıyorsanız kurullar da demokratik seçilmek zorundadır. Ben bunu bu şekilde söylüyorum. Buyurun.
Sohbetimize devam edebiliriz.
Isteyelim. Gazete gideceğiz daha işlerimiz var. Çok sağ olun.